Karıcığım, günaydın.
Herkese merhaba. Yine eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Severek izlediğimiz Yalı Çapkını dizisi oyuncularının farklı bir cinsiyette olsalardı nasıl görünürlerdi? Sizler için hazırladık. Videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler. Afra Saraçoğlu, Umut Gezer, İrem Altuğ, Cansu Fırıncı, Buğçe Buse Kahraman, Selen Özbayrak, Yiğit Tuncay, Sezin Bozacı, Öznur Serçeler, Hülya Duyar, Diren Polatoğulları, Doğukan Polat, Beril Pozam, Ersin Arıcı, Mert Ramazan Demir, Emre Altuğ, Gözde Kansu, Şerif Sezer, Gülçin Santırcıoğlu ve Çetin Tekindor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizin en sevdiğiniz değişim hangisi oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.